Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES 21 için Inferno 2023 yamasını kuracağız. Inferno yamasını kurabilmemiz için oyunumuzda Smoke Patch versiyon 4 ve versiyon 4.5'in kurulu olması gerekmektedir. Smoke Patch'i kurduktan sonra Sider'ı kuruyorsunuz. Sider'ı da kurduktan sonra artık Inferno 2023 yamasını kurmaya başlayabilirsiniz. Eğer ki bunlar kurulu değilse videomun açıklama kısmındaki bağlantılara tıklayarak bunları kurabilirsiniz arkadaşlar. Inferno 2023 yaması orijinal oyun ile uyumludur. Yeni eklenen takımlar mevcuttur. Fakat yeni eklenen takımların formaları henüz bu yamanın içerisinde bulunmuyor. İlerleyen günlerde yeni eklenen takımların da formalarını sizlerle paylaşacağım. Diğer takımların da yeni formaları bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi artık kuruluma geçebiliriz. İndirmiş olduğumuz klasörü açtık. Şimdi de oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gideceğiz. Buradan download klasörünü açtık. Buradan da arkadaşlar update klasörünü açıyoruz. CPK'yı download klasörüne attık. Karşımıza gelen soruda hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Geri geldik. Sider klasörünü açıyoruz. Eğer ki daha önceden Inferno 2023 yamasının önceki versiyonlarını kurmuş iseniz LiveCPK klasörünü açıp seçmiş olduğum klasörleri silmeniz gerekiyor. Geri geldik. Şimdi de Inferno klasörünü açtık. Buradaki LiveCPK klasörünü Sider klasörünün içerisine atıyoruz. Taşıma işlemi bittikten sonra LiveCPK klasörünü açtık. Buradaki metin belgesini açıyoruz. Şu yazıları arkadaşlar kopyaladık. Ardından geri geldik. Burada Sider ini var. Sider ini açıyoruz. Şu kısmı arkadaşlar kopyalamış olduğumuz yazıları yapıştırdık. Şu şekilde dosya kaydet dedik. Ekranı kapattık. Son olarak da edit'i kopyaladık. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, pes 21, kullanıcı ID'si, save klasörünü açtık. Bu kısma yapıştırdık. Yine karşımıza gelen soruda hedefteki dosyayı değiştir diyerek kurulumu bu şekilde tamamlamış oluyoruz.
Oyunumuzu Sider aracılığı ile açmamız gerekiyor. Eğer ki normal olarak açarsanız Inferno yaması aktif olmamış oluyor. Bundan dolayı oyunumuzu Sider aracılığı ile açmamız lazım. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
It was night today when you entered the space of me. Fragrantly sedated, stuck in your gravity. Burn me alive with your cutting stare, crushed in the dive of your flooding prayer. I wanna taste your freedom. I wanna taste your freedom. Froze inside when you're not there. Weight of the world on me, I don't care. I wanna taste your freedom. I wanna taste your freedom. A straight shot to the system, pleased to be your victim. Now I finally elevated, nothing could touch me. Flashback, hit that slow reload. Night right, I'll take any road. On my way to go, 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 go. Flashback, hit that slow reload. Night right, I'll take any road. On my way to go, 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 go. Burn me alive with your cutting stare, crushed in the dive of your flooding prayer. I wanna taste your freedom. I wanna taste your freedom. Froze inside when you're not there. Weight of the world on me, I don't care. I wanna taste your freedom. I wanna taste your Give me a taste of your freedom. Oh, could you set me free?